Merhaba sevgili Otoport TV izleyicileri, sizlere Mercedes'in en önemli serilerinden biri olan 2005 model bir aracın yanından sesleniyoruz. Aracımızın sahibi Emrah İpek yanımızda. Bakalım aracını neden satıyor ve ne gibi özelliklere sahip öğreneceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Önce aracımızın modelinden, markasından başlayarak tanıyalım.
Aracımız gördüğünüz gibi Mercedes-Benz 2005 model. 81 binde bir araç. Orijinal, değişensiz. İki parçasında boya var. Şöyle söyleyeyim, manuel vitese sahip. Airbag, ESR, çelik jantlı bir araç. Göründüğü gibi daha ayrıntılı olarak gıcır gıcır parlıyor yani, onu söyleyeyim.
Gıcır gıcır. Evet, zaten birinci sahibinden aracı aldınız.
Evet.
Değişen hiçbir aksamı yok, kazası yok ve kilometresi de aslında 2005 model olmasına rağmen çok düşükte, 81 kilometrede, 81 bin kilometrede.
Evet. Evet, 81 binde
Bu da çok önemli bir özellik. Aracımızın rengi gri zaten.
gri.
Gerçekten de çok güzel bakılmış bir araç.
Aracımız ekspertiz raporludur. Yani tekrardan isteyen kullanıcılarımız bunu servise sokup raporlayabilirler.
Hı hı.
Herhangi bir aksağında bir problem yoktur. Bütün bakımları yapılmıştır. Göründüğü gibi araç yani gayet temiz.
Evet, hem iç aksam hem yürüyen aksamında hiçbir şey yok.
Evet.
Tüm parçaları orijinal.
Hiçbir problem yok. Evet.
Peki biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim. Aracımızın tesisatından bahsedelim.
Araç her şeyi orijinal. Değiştirmedik biz aracımızı. Araç zaten benzinli. Onun dışında CD MP3 çaları var. Yani yolcu airbag'i var. Ondan sonra yani pek bir şey değiştirmedik yani. Araç göründüğü gibi yani.
Evet, araç göründüğü gibi 5 kapılı, geniş bagaj hacmine sahip çok güzel bir araç.
Orijinal, gayet orijinal yani, 5 kapılı. Bagajı da geniş. Evet.
Peki aracımız özel değilse neden sattığınızı öğrenebilir miyim?
Araç ben şöyle söyleyeyim, Mercedes'ten memnun kaldığım için segment segment büyütmek istedim. Bu yüzden işte bunu satacağım, daha üst modelini alacağım.
Hı hı.
Yani bu nedenle satmak istiyorum.
Aslında çok memnunuz ama bir üst modelini alacağız, yeni bir yatırım düşünüyoruz.
Çok memnunum. Evet. Evet. Yeni bir yatırım.
O yüzden de acil satılık.
Evet.
Acil satılık olduğu için de fiyatı aslında piyasa koşullarına göre çok uygun.
Evet.
Nedir?
Çok uygun. Yani piyasada eğer araştırma yaparlarsa arkadaşlarımız fiyatının gayet uygun olduğunu göreceklerdir. Bu modelde, bu kilometrede en uygun araç bizimki diyebilirim yani.
Hı hı.
Zaten yok.
Belki daha uygunu olamaz yani bu şartlardaki bir araç için.
Bu şartlarda yok. Öyle söyleyeyim.
Evet, ne kadar istiyoruz?
Aracımız 27.500 lira.
Hı hı.
Gayet de uygun. Bu zamanda alınacak en uygun araçlardan biri.
Evet. Aslında aracımızı acil sattığımız için küçük belki bir pazarlık olabilir. O da belki diyoruz bizim hatırımıza küçük bir pazarlık payı var diyelim mi?
Evet. Evet. Oh, tabii. Pazarlık payı var. Yani her şeyde sünnettir.
Evet.
Arayan arkadaşlarımıza yardımcı olacağız.
Evet, biz de küçük bir pazarlık payı var diyoruz ve aracı alacak olan herkesi de Emrah Bey'i aramaya davet ediyoruz. Şimdi sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.